Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, savaş simülatörünün kurulumunu göstereceğim. E, birkaç gündür Steam'deydi. Şimdi indirme linki var. İsterseniz hemen kurulumuna geçelim. E, ben alttan indirme linkini vereceğim size. Oradan indirebileceksiniz. Ben buradan dosyaya çıkartayım. Böyle bir dosya gelecek zaten indirdiğinizde. Böyle bir dosya gelecek. Hemen buradan da klasöre çıkarttığımızda böyle bir dosyamız var. Açtığımızda arkadaşlar burada setup'ı var zaten. Setup'ı hemen böyle tıklıyoruz. Karşımıza gelen yanıtı evet diyoruz. Buradan böyle şekilde hiçbir şey bozmayın. Next. Buradan kurmak istediğiniz yeri seçtikten sonra install dedikten sonra oyunumuz kuruluyor. Bu kadar. Oyunu kurduktan sonra kaç ayarlama siz yapabilirsiniz. Açalım ikonu böyle. Eğer arkadaşlar sisteminiz iyiyse bin üç yüzlere kadar, mesela bin üç yüz altmış altı x yedi yüz altmış sekize kadar çıkabilirsiniz. Fantastik yapabilirsiniz sisteminiz iyiyse. Eğer sisteminiz kötüyse, eğer kötüyse sekiz yüz altı yüz buradan gözüküyor, sekiz yüz altı yüz buradan da Simple'yi seçebilirsiniz. İşten sonra e, buradan play'e basıp oyuna giriyoruz. Hem ben de göstermiş olayım. Evet arkadaşlar. Buradan play butonuna basıyoruz. Buradan level bir zaten. Buradan arkadaşlar e, mesela bu e, boksör, farmer, çiftçi, sopalı adamlar öyle işte. Hemen buradan birkaç adam şey yapalım. Şöyle farmer koyalım. Çiftçi yani. Hemen savaştıralım, böyle bir göstermiş olalım. Evet. Bunlar ne yapıyor? Kol mı? Ne yapıyor bunlar ya? Halay mı çekiyorsunuz abi siz ya? <laughs> Of of of. İyi dövdük ama. Vallahi boksörleymiş. Gel. Nereye gidiyorsunuz? Fazla uzak, fazla uzaklaşmayın ya.
Neyse arkadaşlar, şunu da hemen dövsünler. Eğer uzun alacaksa ben kapatacağım. Evet, gel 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 gel. Geçir abi. O. Kazandık. Victory. Bu kadar arkadaşlar. Level, level on gibi bitiyor. Buradan paranıza göre şurada paranız var. Burada da kaç kişi alabileceğiniz elliye kadar yer var. Arkadaşlar buradan da kendinize göre adam seçebilirsiniz. Mesela, e, yarıştırıyorsunuz yani. Mesela istediğiniz kadar adam koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar. yüz, iki yüz tabi sisteminize bağlı. Kasmazsa böyle istediğiniz kadar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.